Evet, İstanbul Silivri'deyiz. Silivri'de ilk e, video almak istediğim yer tarihi e, Kale Park. Aynı zamanda Silivri Belediyesi'nin sosyal tesisleri de bu alan içerisinde bulunuyor. Burası bir e, kültür park şeklinde, açık hava müze şeklinde. Bakın siz de görüyorsunuz. Yani çok tarihi bir yerdir Silivri. E, Doğu Roma, Bizans ve Osmanlı döneminin eserlerinin burada sergilendiği açık hava parkı şeklinde güzel bir organizasyon yapılmış. Burası Silivri Kalesi, Semberia Kalesi ve üçüncü yüzyıldan beri devam eden bir tarihe sahip. Ve bu kalenin e, şu andaki tarihi kalede surlar yok ama mizansen olarak e, kale görüntüsü verilmiş. Askeri tabya, işte piknik alanı, çocuk parkı, amfiteyatro gibi bölümleri var. Aynı zamanda Orhan Gazi ile e, Bizans İmparatoru Theodora'nın e, nikah merasiminin ve e, Türk heyetine e, gelinin, prensesin teslim edildiği yer olarak da buradaki tören yapılmış. E, orayla ilgili de videolarımızı size e, çekip tanıtmak istiyorum. E, gerçekten çok güzel bir e, park olmuş. E, denizden yüksekliği elli metreye yakın bir e, yüksekliği var ve e, yazın özellikle Silivri halkının da burada kendileri en iyi şekilde bu güzellikten, manzaradan istifade ediyorlar. Evet, gezmeye devam edeceğiz parkımızda. Evet, tam kalenin üzerindeyiz. Bakın kırk yedi metre yüksekliğinde bir uçurum ve Marmara Denizi olduğu güzelliği, olduğu kadar güzelliğiyle gözüküyor. Aşağıda da tekneler ne kadar ufak olduğunu görüyorsunuz. Yani Marmara Denizi demeye bin şahit. Burası baktığınızda fotoğraf çekin, sanki Ege'de, sanki Akdeniz sahillerinde bir yer olarak görürsünüz. Ama burası Silivri ve e, Kale Parkı gerçekten e, çok güzel dizayn edilmiş açık hava parkı şeklinde. E, burada tarihi olan buluntular e, serpiştirilmiş, yerleştirilmiş ve bu konuyla ilgili, Silivri ile ilgili e, özellikle hem tarihi, turistik anlamda değerlerini bu alanda panolarla e, Açık sergi şeklinde düzenlemişler. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Aynı zamanda kafeterya kısmı da var. Tam da böyle yazın özellikle serinlemek için bölge halkının buraya rağbet ediyor. Bakın Silivri yoğurdu. Yani Silivri yoğurdu, me-, yoğurdu meşhurdur. Bunun da festivali var. Ee, Mimar Sinan Köprüsü. Mimar Sinan'ın en önemli eserlerinden. Bakın tarihi çeşmeleriyle, yazıtlarıyla ta Osmanlı döneminden kalan ve Bizans döneminden kalan eserler açık hava şek-, müzesi şeklinde burada sergileniyor. Bakın, e, gerçekten iki melek çok güzel tasvir edilmiş değerli bir eser burada sergileniyor. Mezar taşları ve Musevilerden kalan İbranice, bu çünkü Musevi cemaat de burada önemli bir, e, zamanında nüfus yoğunluğu olarak burada ikametgah ediyorlarmış. Silivri Kale Park'ın girişi de bu şekilde. E, buradaki lahitlerle beraber burası bir açık hava müzesi şeklinde güzel bir park olmuş. Evet. E, yolunuz düştüğünde mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Heran Haber, HeranGezi farkıyla parkınızı göstermiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere.